E, şu anda rejiden e, kulağıma söylediler. İnanılmaz itiraflar, inanılmaz telefonlar var. Ne olur biraz hızlı olun diyor ikimize de.
Tamam peki.
<laughs> Çok konuşuyorsunuz diyor yönetmen.
Sen, sen söyle bana, durayım ben. Bana bakarsan ben yardım edeceğim diye.
Hayır estağfurullah, olur mu?
<laughs>
Ne yapalım, dert ama öyle dertler var ki gerçekten
Nasıl keseyim ya? Sen sus da ben konuşayım. Yok sen sus ben konuşayım.
inanılmaz itiraflar var diyorlar.
Ne yapacağımızı şaşırıyorum.
Efendim hoş geldiniz, buyurun.
Alo.
Hoş geldiniz, buyurunuz.
Merhabalar Nur Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Merhabalar, buyurun.
Selin Hanım, size de merhabalar. Ee, on beş yıllık evliyim.
Merhaba.
Hı hı.
on beşinci yılımda. Eşim kırk yaşında.
Hı hı.
Aldatıldım. Hiç ummadığım bir anda. Hiç beklemiyordum. Yani kimse beklemiyordu da. Çok güzel giden bir evliliğimiz vardı. Her şey dört dörtlüktü. Eşim beni çok takdir eder her konuda. Her konuda mükemmel bir hayatımız vardı. Hani e, merak ediyorum.
Nasıl anladınız aldatıldığınızı? Nasıl yaşadınız?
Efendim?
O, bir o durumu anlatır mısınız? Aldatıldığınızı nasıl anladınız? Kesin mi?
E, kesin. Kesin. E, çünkü çok güzel giden, çok renkli hayatımız, hani cinsellik açısından çok güzel bir hayatımız vardı. Sonra yavaş yavaş bu e, problemler çıkmaya başladı.
Azaldı. Hı hı.
Evet, problem çıkınca kırk yaşındayım falan hani e, gibi konuşmalar olmaya başladı. Ondan sonra dedim bu öyle bir şey değil yani. Sonra e, değişiyor illaki hareketler ve ilk ben bundan önce teninin sıcaklığından anladım. Yani kadın hissediyor.
Ne demek o?
Kadın teninden, dokunuşundan bilmiyorum, bir garip geldi yani böyle. Teninden anlıyor insan, bilmiyorum. Bir garip gelmişti böyle bir bir keresinde.
İçgüdüsel anladım diyorsunuz aldatıldı.
İçgüdüsel hissediyor insan. O bir, bir yabancı geliyor yani bir dokunduğunda.
Böyle sanki eşyalarının üzerine başkasının kokusu siner.
Evet, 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 aynen öyle. Sanki bir başka tendeymiş. Yani onu resmen hissettim ama geçiştirdim. Yine konduramadım böyle.
E tabii bu bir delil, bu bir şey değil.
Ay, sonra ne
E,
O değil, evet, o bir delil
yaptın?
peki bir deliliniz var mı?
değildi. Sonra delilim var, gördüm, takip ettim.
Yani ispatladığı, yani ayrıldığına dair.
Evet, ta, e, takip ettim. Tabii hiç e, şirkette yönetici hiç çaktırmıyor. İşe gidiyor normal saatinde. Akşam normal geliyor. Beni arıyor sürekli. Takip ettim bir gün. Gittiğim gün e, gördüm. Evden çıkarken gördüm.
Nasıl, iş çıkışında mı takip ettiniz?
Yok, sabah, sabah. Sabah o çıktı, ben de.
Sabah evden çıktı, o çıktı, siz de arkasından mı çıktınız?
Evet, sabah evden çıktı.
Sabah buluşuyorlar yani.
Ben de arkasından gittim. Bir eve gitti. Sonra çıktı. Çıkış çıkana kadar da bekledim. İki saat boyunca. İki saat sonra çıktı. İşine gitti. Çıkınca da beni aradı ve e, aramalara baktığımda her e, gidip oradan çıktığımda beni aramış hemen. Karıcığım ne yapıyorsun? Yani konuşmalarımız hep bu şekildeydi.
Hale bak, ne, ne rol ne rol yani. Kimmiş canım o kadın madem oraya kadar gittin?
Kadını da e, biraz yet, yani buldum gibi. Kadın da yine iş ortamından bir kadın. O da yönetici bir kadın.
Çok yok, başka bir iş.
Aynı iş yerindeler yani.
Aynı iş yerinde değil. Bunu hep zaten hep söyler. Çok aldatmayla ilgili de çok konuşuruz. Aynı iş yerinden yapılmaz, yapılır mı? Bu bir kozdur. Hep yani çok uyanık, inanılmaz akıllı bir adam.
Peki mesela eşinize bunu söylediniz mi? Ben seni takip ettim. Sabah sabah başka bir kadının evine gittim. Peki şunu nasıl anladınız? Ben onu bilmek istiyorum. Girdiği apartmandı galiba, değil mi?
Evet.
Peki şeyi nasıl anladınız? Bir kadına gittiğini. Yani bunu nasıl ispat ettiniz?
Onu ispat etmedim. İşte benim içimde kanayan yara bu. Ben bunu eşime söylemedim. Nur Hanım, e, Selin Hanım, özellikle bu benim içimde iki ay olacak.
Ha, söyleyemediniz.
Kanıyor resmen, bir yara açıldı, bir organ oluştu yeni bir. Böyle büyüyerek kanıyor. Onunla yüzleşmedim.
Sabahın köründe nereye gidiyor kardeşim bu? Sorarım ben senin yerinde olsam.
Onu daha sadece şüphelendi, gördüğümü söylemedim. Sadece şüphelendiğimi söyledim. Hareketlerinden şüphelendiğimi halbuki yakaladım ama söylemedim. Kendine çeki düzen verir belki diye. Çünkü boşanacak mıyım? Hayır, benim iki tane evladım var. Onların geleceği için uğraşıyorum. Her şeyimle yani mükemmel bir hayatımız var. Herkesin imreneceği.
İyi tamam da ne eksiği vardı ki ona gitti? Neydi eksiği?
Bunu ve beni her zaman takdir eder.
Sence?
Bunu ben de bulamadım ama bunu onunla hesaplaş
Hayır bak yani.
Ama şu anda hani yani siz
var. Evden çıkması ve belli rutin aralıklarla bir e, gittiğini teyit ettim yani. Kesin delillerim var. Ha, birlikte görmedim, kadınla birlikte görmedim.
Ee,
Sadece gittiği yeri biliyorum.
ama sürekli aynı eve, aynı adres adrese gidiyor.
Sürekli bir haftada bir gün. Hı hı. Haftada bir, hemen hemen rutin haftada bir belirli zamanlarda
Ve sabahları mı gidiyor genelde?
sabah işte evden çıkıyor.
iş, evet, iş seyahatlerine çıkıyor, iş seyahatlerine çıkıyor.
İşe gitmeden.
Genelde o günlerde mutlaka uğramış.
Ya.
Yani ben bunu kesin delilim var bu konuda.
Hmm.
Ama sadece bayanla görmedim yani yan yana birlikte görmedim.
Peki. Peki. O zaman şöyle yapalım. Ne olur can kulağıyla dinleyin. İşi uzmanına soralım. Selin abla ne yapsın? İki aydır içinde kanayan bir yara bu durum.
Yok, hiç o yaraları, yaraları kanatma, sonra hastalanırsın. Çünkü bütün bunların hepsi seni içten oyar bu üzüntüler. Gayet net. Madem ki anlaşan bir karı kocasınız. Ben senin yerinde olsam ne yapardım? Ben senin yerinde olsam eşimle konuşurdum. Ben senin bir sabah bir yere gittiğini bana birileri bildirdi. Buradan çıktığın zaman falanca gün şu adrese gidiyormuşsun. Onu görmüşler, resmini çekmişler, at. Ondan sonra ne olduğunu bana izah edebilir misin? Ben inanmak istemiyorum. Evvela tabii yağlayıp yıkayacaksın azıcık. Senin gibi bu kadar mutluyuz. İnanmıyorum, sen yapmazsın, sen çok iyi bir insansın, şusun busun. Ancak böyle bir şey var ve ben istersem ispatlayabiliyorum. Göster diyecek, hayır diyecek, nereden çıktı diyecek, o kim diyecek. Nasıl istiyorsan öyle söyle. Ama ona böyle bir ihtimal yüzde doksan eminmiş o kişi seni gördüğünde, resmi de varmış. Ee, ne, ne, kimdir o adres? Nerede?
Biri söylüyormuş gibi yapsın.
Nedir? Yani biri sana söylemişmiş gibi yap. Çünkü gittim seni takip ettim derse her şeyi bırakıp sen beni nasıl takip edersin?
Tabii.
Sen bana güvenmiyor musun? Hemen üste çıkmaya bakacak.
Yani hiç tahmin etmediğim bir kişi bana bunu söyledi.
Hayır. Evet, bana bunu söyledi. Ben kabul etmek istemedim. Görmek istemedim at ama adresi vesaire her şey var. Say şu adres, şu numara, şu falanca gün şurası. O kişi de zaten e, senin oradan çıktığını gösteren resim de varmış dersin. Ben görmek istemedim e, çünkü ben senden eminim falan. Böyle bir hani çocuklar yalan söylediği zaman insanlar yumuşacık onu böyle yüzlerler ya, bir yüzde bakalım ne oluyor. Tabii sana kıyamet koparacak. Sen nasıl dinliyorsun? Hayır dinlemedim diyeceksin. Bana verileni bak ben sana anlatıyorum. Böyleymiş böyleymiş. Kimmiş acaba bu? Senin inanmadım de baştan.
Aksine de ben inanmadım diyecek.
Sen onun tarafındaymışsın göya. Ee, da böyle bir şey varmış. Ee, kim olduğunu da bilmiyorum. Görmek istemedim. Resim diyecek, getir görelim falan. Vallahi görmek istemedim ancak adres var elimde. Ee, neresi olabilir bu? Sen oralara gittiysen orada oturan bir arkadaşın falan mı var? Neden gittin? Sabah buradan çıktın, akşam geldin, nasıl geçti günün diye sordum. Hiç bana bahsetmedin bu X kişiden. Kadın mı erkek mi bilmiyorum. Hep böyle, tamam mı? Bak bakalım nasıl debelenecek, ya da üste çıkmaya mı çalışacak, ya da ispata mı çağıracak, ya da gayet şey olarak inanma şekerim bunlara, bunlar bizim evliliğimize bilmem ne sokanlar de.
E tamam, bunu söyledi mesela. O da dedi ki inanma şekerim buna. Hiç öyle bir şey yok dedi.
Şimdi bilmiyorum, bana gelen insanlardan bahsedeyim.
Nasıl davransın kadıncağız?
Çoğu dedektif tutuyor. Anladın mı canım? Buna paran yetişir mi yetişmez mi bilmem.
Tamam, bu yasal bir şey değil ama.
E, ama yapıyorlar.
Değil mi? Yanlış bilmiyorsam.
Ama yapıyorlar, resimleriyle getiriyorlar. Aa, Türkiye kanunlarında nasıldır? Ben bana bana anlatanların şeysiyim yani, ispatsa ispat.
Yani yanlış da biliyor olabilirim, bilmiyorum ama
Ya da pusuya yat orada <laughs> tövbe tövbe. Ve girişini çıkışını altında saatiyle yazılı bir fotoğraf makinesinden fotoğrafla. Ama hadiseyi sen yapıyormuş gibi gösterme. Ondan sonra senden e, dediğim gibi kabahatin kendinde olduğunu kabul etmeyeceği için sana e, şey yapacak. Nasıl yaparsın da sen işte böyle söylüyorsun da bana iftira atıyorsun da bilmem ne neler ne yalanlar. Ama bunu muhakkak surette istiyorum resimle çocuğum. Kadını görmesen dahi o adrese girip çıktığını görsün. Ha orada işte arkadaşım Ahmet var diyecek. Beni bir tanıştırsana Ahmet'le. Sana inanıyorum ama yine de ben işte malum yani üzülürüm.
ben bir Ahmet'i göreyim.
Oldu. Böyle diyeceksin.
Peki.
Üstüne alma ama neredeyse hakikiymiş, hakikiymiş gibi rolünü yap çocuğum.
Ama siz diyorsunuz ki sizin elinizin güçlü olması için de o belgelerin sizde oluyor olması lazım.
Resim olması şart.
Peki diğer telefonumuzu hemen alalım.
Hayatta Her Şey Var da dertleri dinlemeye devam ediyoruz. Görüyorsunuz ki dertleri dinledikçe kendi dertlerimize imreniyoruz değil mi? Diyoruz ki ne dertler var ya, neler var.
Allah korusun, evet.
Ama derdi veren Allah'ım mutlaka, hep söylüyorum, dermanı bir yerlerde gizli tutuyor. Hiç üzülmeyin. Bugünün bu dertleri varsa dört mevsim yaz ya da bahar yaşamıyoruz. Bunun kışı var, sonbaharı var. Mutlaka bunlar da geçecek. Sadece bizim güçlü olmamız gerekiyor. Özellikle kadınlar olarak. Çünkü gerçekten çok mağdur olduğumuz alanlar var. Ee, Allah zorumuzu kolaylaştırsın.